Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerimizde tırtıklı başlama tekniği ve tırtıklı bitirme tekniğini göstereceğim. Burada yakadan başladım ve alt taraftan bitirdim. Alt tarafta da şöyle göstereceğim. Dikiş izi hiç belli olmadan nasıl bitireceğimizi anlatacağım. Kollarda ve alt kısımda dikerek tamamlıyoruz. Başlarken nasıl başlıyoruz? Başlarken iki yöntemimiz var. İkisini de göstermek istiyorum. Burada normal ilmeklerimi aldım. on tane ilmek aldım burada. Düz ördüm. Şimdi zaten beraber göstereceğiz. Sadece burada yöntemini göstereceğim. Şöyle katladığımızda bakın tırtıklı oluyor. İsterseniz böyle başlayabilirsiniz normal. Bu normal başlangıcımızda şuradaki ilk görünen ilmeği takıyorum. Daha sonra şöyle tek kat olmak üzere şişimin üzerine alıyorum. Şöyle en son şu kısma batıyorum. Bir tane, bu çok sık ama ilk başladığımız yer. iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın altta üstte aynı oldu. Daha sonra şöyle katlayarak birleştirme işlemini yapacağız. Şimdi ikinci başlama tekniğini göstermek istiyorum öncelikle. İkinci başlama tekniğimizde alttan ilmek almak olmayacak. İlmeğimiz hazır olacak. Çift yönlü örgü başlama tekniği bu. Şuradan şişimin birine ilk önce kilitliyorum. Bakın bir ilmek aldım.
Öndeki ipimi ortadan geçiriyorum, arkaya sarıyorum. Arkadaki ipi de ortadan geçiyorum, geçiriyorum, öndeki şişe sarıyorum. Ortadan geçirdim, arkaya sardım. Ortadan geçirdim, öne sardım. Sırasıyla bir arkaya, bir öne sarıyoruz. Torba lastik çalışmasında bu şekilde başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, en son arkaya sarmışım. dokuz. Bakın şöyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu öne onuncu, arkadaki onuncuyu da yine kilitleyerek alıyorum. Şunları hep doladığımız için burada sağlamlaştırmak istiyorum. O yüzden bir düğüm attım. Burada misinalı şiş kullanırsanız çok daha rahat edersiniz. Çünkü misinalı şişin şu örmeyeceğimiz ilmekleri misinasına geçirdiğimiz zaman şiş katlanıyor, daha rahat oluyor. Burada biraz zoraki öreceğiz. İkisi de düz olunca şişlerimizin ilk başlangıç olduğu için ilmeklerim bu şekilde düz geliyor bana. Normalde bu şekilde batmıyorum ama misinalı şişte dediğim gibi çok daha rahat edersiniz. Burada ben küçük bir parça diye bu şekilde gösterdim ama büyük örgülerde bu sırayı örmek bayağı vakit alır. Böyle iki düz şişle. Birini düz, birini misinalıya da başlayabilirsiniz. Arkadakini misinalıya başlayın. İki tane aynı numara misinalı şişiniz yoksa arkadaki ilmeklerin rahat olması önemli.
Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkadan ters örüyorum. Bakın ikinci sıramızda rahatladık. Küçük bir parça olduğu için kesmeden örmeye devam ediyorum. Sizler de baştan sona görün diye. Bakın örgümüze devam ediyoruz. Arkadan da ters örüyoruz. dört mil çıktık. Şimdi şu ortadaki kısmı gerçekleştireceğiz. Orası katladığımız zaman tırtıklı olan kısmımız olacak. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum kenar ilmeğini. Sıradaki iki ilmeğimi beraber aldım. Bir doladım. İki ilmeği beraber aldım. Bir doladım. İki ilmeği beraber aldım. Bir doladım.
Yine iki ilmeği beraber aldım ve bir dolayarak bitiriyorum. İki ilmeği bir alarak başladık, dolayarak bitireceğiz. İlmeklerimizi de sayabiliriz o şekilde. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum yine. İlk ilmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi. Ve tamamladık şimdi. Katlama kısmına geçiyoruz. Ve şöyle katladığımızda bakın gayet düzgün olacak. Şimdi bu yöntemde ilmeklerimiz arkada hazır olmuş oldu. Diğerinde kendimiz takmıştık. Bu şekilde çift katlı yaparak sadece o e, uçtaki tırtığı, yani bir dola bir kesi yapmadan da böyle iki katlı başlangıçlar yapabilirsiniz bu şekilde. Bakın önce öndekine, sonra arkadaki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkardım ve ikisini beraber bıraktım. Önce öndekine batıyorum, sonra arkadakine batıyorum. İkisini beraber bıraktım. Öndekine battım, arkadakine battım. Bu şekilde ilmeklerimizi yirmi ilmekten on ilmeğe düşürmüş oluyoruz. Arkada on, önde on ilmeğimiz vardı ve bu iki katlı kısmı birleştirmiş oluyoruz. Ve son ilmeklerimi de Bu şekilde aldıktan sonra tamamladım. Şimdi başlama işlemini bitirdik. Şurada elbisemde göreceğiniz gibi. Şimdi şuradan başladık, yaptık. Her ne örmek istiyorsak örmeye devam edeceğiz ve sonuna geleceğiz. Ben arada küçük bir mesafe öreceğim ve yine tırtık kısmını beraber yapacağız. Arada biraz mesafe olsun diye ördüm bu şekilde. Haroşa ördüm ki bu kısımlar fark edilsin diye. Bakın önden düz örerek başladım. Arkadan, önden, arkadan, önden derken kaç sıra ördüm? Kaç mil örmüşüm daha doğrusu? bir, iki, üç, dört, beş. Öne geldim. Şimdi buradaki işlemin aynısını yine yapacağız. Bir kez bir dola. İki ilmeği yine beraber alıyoruz. Bir kez bir dola. İki ilmeği beraber alıyoruz. Doluyoruz. Son kez iki ilmeği yine beraber alıyoruz. Doladık ve son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi hızlı bir şekilde yine arkadan düz, pardon ters, önden düz öreceğiz. Örme işlemini tamamladık. Şimdi dikişimize geçiyoruz. Normalde kendi ipimiz burada. Kendi ipimizi kesiyoruz dikeceğimiz kadar. Kendi ipiyle dikiyoruz. Ama ben şimdi farklı bir ip kullanacağım. Çünkü daha ayrıntılı görmenizi istiyorum. İğneme ipimi hazırlamıştım. İlk ilmeğimden karşıya doğru batıyorum. Ve karşıda şu üstteki olan dişlerimizi kullanacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane görünüyor. Burada on ilmeğimiz var. Ne olacak? Şimdi Şöyle kenardan, kenardaki ilmekten battım önce. Buradan karşıya doğru, yani kendime doğru batıyorum. Şöyle ilk ilmeği yavaşça çıkarıyorum. Önce de çıkarabiliriz de ben siz net görün diye çıkarmadım. İlk ilmeğin içerisinden tekrar karşıya doğru batıyorum. İkinci ilmekten kendime doğru battım. Şu ilk kullandığımız haroşa dişimizin karşıya doğru, bir sonrakine geçiyorum, kendime doğru. Şöyle ikinci ilmeğimizi de çıkartıyoruz. İkinci ilmeğe karşıya doğru batıyorum, bakın böyle. İkinciden de kendime doğru. En son kullandığım yeri tekrar kullanıyorum. Karşıya doğru ve bir sonraki dişten kendime doğru batıyorum. Şunu çıkardım. İkinci kez kullanıyorum ve bir sonraki ilmeğime geçiyorum. Her ilmeği ikişer defa kullanıyoruz. Bu şekilde mükemmel bir dikiş yapmış oluyoruz. Emin olun burada kendi ipiyle diktiğiniz zaman dikiş olduğunu anlamıyorsunuz bile. En son ilmeğimden battım, bir sonrakinden çıktım. Yine karşıya geçiyorum. Videolarımın arasında yine ters örgü dikişi, düz örgü dikişi videolarım var. Videolarımın arasında dolaşırsanız yaptığım projelerde genellikle bildiğim teknikleri sizlere de göstermeye çalışıyorum. En son kullandığımız ilmek bu. Şişimden çıktı şimdi. Bir sonrakinden ortadan kendime doğru. En son kullandığım yerden karşıya, bir sonrakinden kendime doğru batıyorum. Ve şu en son ilmeğimden battım. Bir sonrakinden kendime doğru. Sanırım mantığını çözmüşsünüzdür. Bebek kıyafetlerinde, elbiselerde, eteklerde, yeleklerde, her yerde kullanabilirsiniz. Patiklerde, şapka kenarlarında.
En son geçtiğim yere battım. Bu kenarda olduğu için bakın şöyle biraz açalım. Buradan batıyoruz. En son kullandığım ilmek burası ve son ilmeğim de şişimden çıktı. Burası, evet. Böyle geçtim. Şuradan batıyorum ve bitirmiş olduk. Bakın farklı bir iple bile hiç abes durmadı bana göre ama şurada normalde kendi rengiyle yaptığımız zaman aynı buradaki gibi duracak. Şurada elbisemizde olduğu gibi bakın alt kısmı tamamen pürüzsüz bir dikiş. Önden de zaten görüntüsü bu şekilde bakın. Başlangıç ve bitiş. Aynı görüntüyü elde ettik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Güzel projelerinizde kullanmanız dileğiyle. Bana destek olmak için yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Abone olursanız, abone ol butonunun yanındaki zile tıklarsanız yeni videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.